Genç bir adam bir gün insanların tepkisini çekmek için eline seccadesini almış, bir Arap ülkesinde sokağın ortasında kendisine uygun bir yer bularak tekbir alıp namaza durmuştu. Yolun ortasında namaza duran genci görenler şaşkına dönmüş, burası namaz kılma yeri değil diyerek ona tepki göstermişlerdi. İnsanlara aldırış etmeyen genç namaza devam ederken halktan pek çok Müslüman bu duruma tepki göstererek onun yanına gelmiş, burasının temiz olmadığını, burada namaz kılmasının caiz olmadığını dile getirmişlerdi. Bunun üzerine böyle bir durumda ne yapacağını bilemeyen delikanlı, tam da namazı terk etmek üzereyken uzaklardan bağırarak gelen bir genç kızın olduğunu duymuştu. "Hey pislik insanlar, o genci rahat bırakın. Onunla bir probleminiz varsa benimle konuşun" diye İngilizce bağıran genç kız açık bir şekilde halka karşı tepkisini ortaya koymuştu. Onu duyan insanlardan büyük çoğunluğu anlamazken bir kısmı genç kızın söylediklerini anlayarak diğerlerine haber vermişti. Gözyaşlarına boğulan genç kız, insanların namaz kılan bu gence saldırmasına büyük tepki göstermişti. İnsanlar ona aslında gencin dini değerlerine saygısızlık yapmadıklarını, burada namaz kılmanın İslam'a uygun olmadığını söylemişlerdi. Genç kız kendisi Müslüman olmadığından bu söylenenleri çok da iyi anlamamış, insanların tepkisini art niyetli olarak algılamıştı. İnsanlar yabancı genç kızın Müslüman gence olan teveccühünü severek onları yalnız bırakmış, biraz kenara çekilmişlerdi. Genç etrafında cereyan eden gerilimden etkilenmemiş, namazına devam etmişti. Bir yandan kendisini çeken arkadaşına poz kesiyor, bir yandan da genç kızın neler yaptığını anlamaya çalışıyordu. Genç kız kamerasını çıkarmış, namaz kılan genci çekmeye başlamıştı. Onun fotoğraflarını alıyor, imrenerek ona bakıyordu. Çok geçmeden namazını bitiren genç delikanlı büyük bir coşkuyla genç kızın boynuna atılmış, ona sarılarak teşekkür etmişti. Gözyaşlarına yeniden hakim olamayan yabancı kız, onun ibadet etmesinden mutlu olduğunu, çektiği görüntüleri izin verirse internette paylaşmak istediğini söylemişti. Bunun üzerine genç, kıza bir jest yaparak birkaç poz daha vermiş, seccadesini katlayarak ona hediye etmişti. İslam dininin en önemli ibadetlerinden birisi de muhakkak ki namazdır. Hakkıyla yerine getirilen bu ibadet, insanları kötülükten alıkoyup kulu Allah'a yakınlaştırır. Cenab-ı Allah, Kur'an-ı Kerim'inde birçok ayetinde müminlere namazı dosdoğru kılmalarını emretmiştir. Namaz öyle bir ibadettir ki, içerisindeki secde hali, kulun Rabbine en yakın olduğu andır. Namaz, Allahu Teala'yı sürekli hatırlamanın en büyük vesilesidir. Namaz, insanın imanını kuvvetlendirir. İnsanı günahlardan ve kötülüklerden alıkoyar. Çünkü Cenab-ı Hak, Kur'an-ı Kerim'de namaz kıl, çünkü namaz fuhuştan ve kötülüklerden alıkoyar buyurmuştur. Namazın manası o kadar güzel ki, insan sadece okuduğunda huzur buluyor. İnsanlar namazı terk ettiği takdirde huzursuzluğa, sıkıntıya, üzüntüye, belaya ve bunun gibi şeylere düşebiliyor. Peygamber Efendimiz bir hadislerinde namaz dinin direğidir. Onu terk eden şüphesiz dinini yıkmış olur.
Buyurmuşlardır. Temeli sağlam yapılmayan bir bina nasıl yıkılmaya mahkumsa, namazını kılmayan bir Müslümanın dininin de sağlam temeller üzerinde olmadığını söyleyebiliriz. Bu konuyla ilgili olarak Peygamber Efendimiz, kişiyle küfür arasında namazın terki vardır buyurmuşlardır. Yine Peygamber Efendimiz'e Allah katında en kıymetli amel sorulduğunda, vaktinde kılınan namazdır cevabını vermiştir.